Merhabalar değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şimdi böyle işinize yarayabilecek videoları da çekiyoruz. E, öncelikle bayram dönemindeyiz. Bayramınız kutlu olsun, bunu söyleyeyim. E, şimdi arkadaşlar bahsetmek istediğimiz şey çocuk yardımı. Şu ana kadar da vardı bu çocuk yardımı. Biz de almıştık çocuklar için. Ama işte üç yüz lira, dört yüz lira, altı yüz lira gibi bir civardaydı. Ve bir seferlikti. E, ancak çok e, farklı bir değişiklik oldu. E, yalnız başvuruyla arkadaşlar. Hiçbir kriter aranmaksızın artık e, bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle birinci çocuğu olan kişilere tek seferlik beş bin lira verilecek. Tek seferlik beş bin lira birinci çocuğu olanlara. Eğer ki sizin bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle sonrasında ikinci çocuğunuz doğmuşsa bu durumda her ay, her ay bin beş yüz lira verilecek. Ne zamana kadar hocam? altmış ay boyunca beş yaşı dolana kadar çocuğunuzun her ay e, bin beş yüz lira annenin hesabına yatacak arkadaşlar. Eğer üçüncü çocuğunuz doğmuşsa bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra üçüncü çocuğunuz doğmuşsa her ay beş bin lira yatacak. Dördüncü çocuk, beşinci çocuk, altıncı çocuk gibi diğer e, çocuklarda ise gene beş bin lira, beş bin lira şeklinde devam ediyor arkadaşlar oran. Peki hocam benim e, mesela bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra birinci, şey, ikinci çocuğum doğdu. bin beş yüz lira almaktayken üçüncü çocuğum doğdu. Bu durumda ne olacak? Bu durumda arkadaşlar ikisi beraber hesap edilecek ve altı bin beş yüz liraya yatmaya devam edecek. Yani arkadaşlar e, dolayısıyla dediğim gibi birinci çocuk için eğer bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra doğduysa tek seferlik beş bin lira, ikinci çocuk için beş yaşı dolana kadar her ay bin beş yüz lira, üçüncü çocuk, dördüncü çocuk gibi diğer çocuklar için her ay beş yaşı dolana kadar beş bin lira ödenmeye devam edecek. Dediğim gibi kimin hesabına? Annenin hesabına yatacak arkadaşlar. Önceden de o tek seferlik ücret gene annenin hesabına yatıyordu arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir şart yok. Yani dolayısıyla memursanız, öğretmenseniz vesaire yine bu e, haktan yararlanabileceksiniz. E, Peki nereye başvuracağız hocam? Nasıl başvuru yapacağız hocam? Şimdi arkadaşlar ilk önce çocuk bir kere doğacak. Çocuk doğduktan sonra nüfusa gidip ismini işte yazdırıyorsunuz, kaydettiriyorsunuz. Ee, daha önce olmuş olanlar bilir. Ee, olmamış olan arkadaşlarımız da süreç böyle işliyor. İşte hastanede doğdu çocuğunuz mesela. E, ilgili kağıdı alıp nüfusa gidiyorsunuz. İşte diyorsunuz ismi de şu olacak. Ondan sonra nüfusa kaydettirdikten sonra eğer ki kamu görevlisiyseniz, biz mesela işte kamu görevlisi bir arkadaşımız olsun. E, kamu görevlisiyseniz kendi kurumunuza dilekçe vereceksiniz. Ancak kamu görevlisi değilseniz bu durumda arkadaşlar Aile ve Sosyal Güvenlik İl Müdürlükleri oluyor. E, buraya gidip ne yapıyorsunuz? E, Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri oluyor. Buraya gidip ne yapacaksınız? Dilekçenizi vereceksiniz ve bundan sonra almaya başlayacaksınız. Yurt dışındakilerse konsolosluklara e, başvurmaları gerekiyor arkadaşlar.
E, annelerin hesabına yatacak dediğim gibi. E, bir Ocak öncesi çocuğu olanlar peki ne olacak hocam? İşte bizim komşumuzun Aralık ayında oldu çocuğu mesela. bir Ocak öncesi çocuğu olanlar bu haklardan maalesef yararlanamayacaklar. E, durum bu şekilde arkadaşlar. E, vergi, kesinti, haciz vesaire hiçbir şey yapılamayacak bu ücretlerden. E, ve Cumhurbaşkanı bu ücretleri arttırabilecek. E, dediğim gibi şu ana kadar hani tek seferlik üç yüz, dört yüz, altı yüz gibi ücretlerdi. E, bundan sonra tekrar söyleyeyim. E, birinci çocuğunuz olduysa eğer veya olacaksa bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra e, tek seferlik beş bin lira. E, eğer ikinci çocuğunuz olacaksa e, her ay bin beş yüz lira altmış ay boyunca. Eğer üçüncü çocuğunuz olacaksa bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra bu durumda her ay beş bin lira almış olacaksınız e, altmış ay boyunca. E, ve diğer çocuklar için de aynı şekilde işte beş bin liralık e, oran devam ediyor. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir kriter yok. Her anne buna başvuru yapabilir. E, annenin hesabına yatacak. Yine e, P T T üzerinden yatacağı söyleniyor. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Evet. E, İnşallah e, hayırlısı olsun hakkınızda. Durum bu şekilde. Teşekkür ediyoruz. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.